Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mükemmel bir şey göstereceğim. Çok eğlenceli bir şey. Balon, balondan telefon kabı yapacağız. Ben iPod'um var. iPod'uma kabı yapacağım. Ben ilk başta balonumuzu şişiriyoruz. Bir, bir dakika bir şey göstereceğim lazım da. Bize bugün yardım edecek kardeşim. Benim köpeğim Leon. Böyle. Oyuncak köpeğim. Bir de onun arkadaşı Pofuduk. Şimdi de yapalım. Bunu şişiriyoruz. Şişirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu telefonumu üstüne koyup havasını yavaş bir şekilde telefonumu üstüne koyup bastırıp havasını yavaş bir şekilde götüreceğim. Yanlış taraf. Oldu ama bayağı büyük oldu iPod'uma bu kap. Çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kabım oldu. iPod kabım bu şekilde. Bakın bu şekilde çok tatlı. Açılıp kapanabiliyor. Babam bana mesaj atmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.